AA ve BB iki basamaklı doğal sayılardır. AA'nın karesi artı BB'nin karesi eşittir 2420 ise A artı B toplamı kaçtır? Burada AA iki basamaklı bir sayı olduğundan çözümlersek 10A artı A olarak yazılabilir. Karesi artı BB de iki basamaklı bir doğal sayı olduğundan 10B artı B olarak çözümleyebiliriz. Karesi eşittir 2420 olur. 10A 1A daha 11A olur. Karesi artı 10BB daha 11B olur. Karesi eşittir 2420'dir. 11 çarpı A da karesini alırken kare hem 11'in karesidir hem de A'nın karesidir. Ayrı ayrı yazabiliriz. Aynı şekilde 11'in karesi çarpı B'nin karesi eşittir 2420'dir. 11'in karesi eşitliğin sol tarafında her iki sayıda olduğu için 11'in karesi parantezine alırsak A kare artı B kare çarpı 11'in karesi olur. Eşittir 2420. Her iki tarafı 11'in karesi ile sadeleştirirsek A kare artı B kare 2420 bölü 11'in karesi 121'dir. Şuradaki 242 sayısı 120'nin iki katıdır. Şu sıfırı da alırsak 20 olacaktır. A'nın karesi artı B'nin karesi 20'dir. Karesi 20 olan iki sayıyı alırsak 0'dan 9'a kadar yani rakam değeri alacağı için 0'dan 9'a kadar kareleri 20 olan iki sayı seçmemiz gerekiyor. 2'nin karesi 4'tür. 20 olması için 16 lazım. Dolayısıyla 4'ün karesini de alabiliriz. Tam tersini de alabiliriz. 4'ün karesi artı 2'nin karesi. Başka bir sayı durumu sağlamadığı için bu ikisini alabiliriz. Yani A 2, B 4 iken bizden bunların toplamını istediği için 2 artı 4 6 yapar. Tersini aldığımız zaman A4 B2 olduğu zaman 4 ve 2'yi topladığımız zaman yine 6 olduğundan dolayı A artı B'nin toplamı 6'dır diyebiliriz. Farklı bir durum oluşmadı çünkü. Tek değerimiz 6'dır.